Arabanın kaç kişi oluyor? on altı kişi oluyor. on yedi kişi oluyor. on yedi kişiden fazlasını alma.
Hastaneye gitti, hastaneye.
Gitti değil mi? Başka yok.
Bir kere buraya da trafik şey böyle şey yapmaları lazım. Kapan burada çok
Tamam Hakan abi. Bir bakalım.
Hakan abi. Bu abla var. Gel oturarak. Gel şuraya otur abla. Gel abla. Tamam.
Ben aradım ama bilmiyorum ilgilenenler.
Nasıl abi? Önden gel Osman, önden. Gel abicim. Oğulcan. Oğulcan bak şu abla. Tamam.
Hakan abiler otur.
Dilara. Şimdi başka kim kaldı?
Kalmadı, kalmadı.
Onu da
Onu otur, otur. Hakan abi çık.
Allah'tan buradan aşağı patlamadı.
Bir tane de, bir tane de
Orada duvara vurmuş.